Selamlar sevgili YouTube, yeni bir videoyla oyunla karşınızdayım. Oyunun ismi Doki Doki. Yıllar öncesinde izlemiştim ben bu Doki Doki oyununu. O sıra YouTube çekmiyordum. Dedim ki artık YouTube çekiyorsam bu oyunu da oynayayım. Oyunu sadece görsel olarak hatırlıyorum. Konusu falan hiçbir şey aklımda kalmadı. Umarım oynayabiliriz. Umarım zorlamayız. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Tabii ki isterseniz. Size kalmış. Videoları da beğendiyseniz lütfen beğenmeden geçmeyin. Yorumlarda buluşalım. Hepinizi öpüyorum ve oyuna başlayalım. Bu oyunlar çocuklar ve kolay. Aa, gitti, okuyamadım. Hocam bu niye tam ekran olmuyor abi? Yeni oyun. İsmin ismi kendi ismim mi? Yoksa karakterimin ismi mi? Karakterim kız mı erkek mi? Ne olsun ki ismim ya? Arthur olsun. Kitabımın karakteri. Orada kitap. Kamera dur artık. <laughs> Böyle kitap yazıyorum. Konuya sonra geleceğiz. Kamera bozuluyor ya. Dur artık be yerinde. Hey! Sesler nerede? Hey! Bana doğru koşan, üzerine çekebileceği dikkatten bir habermişçesine el sallayan baş belası bir kız görüyorum. Ben miyim? O kızın adı Sayori. Ha, ben değilmişim. Ha, ben erkeğim herhalde büyük ihtimal. Kendisi komşum ve çocukluğumdan beri yakın arkadaşım. Aa, kulaklığın sesi açık değilmiş. Ben de diyorum ki oyunun sesi niye gelmiyor arkadaşlar ya. Sayori. Hani bugün olsa arkadaş olmak istemeyeceğiniz ama uzun zamandır birbirinizi tanıdığınızdan bir şekilde arkadaşlığını yürüttüğünüz tipler var ya, o da öyle işte. Arkadaşlığını bitir abi. Çok basit yani. Eskiden okulda birlikte giderdik ama liseye başladığımız sıralarda Sayori sürekli uyuyakalmaya başladı. Ben de onu beklemekten bıkmıştım. Ama bu şekilde peşimden gelecekse kaçıp gitsem daha iyi sanki. Yine de sadece iç çekip kaldırımda öylece durup Sayori'nin bana yetişmesini bekliyorum. Sayori bu mu? <laughs> Yine uyuyakaldım. Ama bu sefer yetiştim sana. Ha, Arthur. Arthur. Ben Arthur'um. <laughs> Yetiştin yetişmesine de ben durup seni beklemeye karar verdiğim için yetiştin. Aa, beni görmezden gelmeyi düşünüyor musun gibi konuştum. Bak ya. Bu nasıl bir duruş? Ayıp ama Arthur. İnsanlar garip garip davrandığın için sana baktıklarında bizi sevgili sanmalarını istemiyorum.
Ama yine de bekledin. Yine de beni bekledin. Mecbur çocuk ne yapsın komşusu. Bence istesen de kötü olamazsın. Şey bu kızı dur ses bulalım. <clears throat> Dur. Tabii öyledir Sayori. Bu benim. <laughs> Birlikte karşıya geçip okula doğru yürüyoruz. Okula yaklaştıkça yol diğer öğrencilerle dolmaya başlıyor. Aklıma geldi de Arthur. Yok ya bu daha şey bir... Dur dur bekle. <clears throat> Herhangi bir kulübe katılmaya karar verdin mi? Daha küçük bir şey olsa. Kulüp mü? Sana dedim ya kulübe falan katılmaya pek hevesli değilim. Ama benim pardon. <laughs> Hatlar karıştı. Sana dedim ya kulübe falan katılmaya pek meraklı hevesli değilim abi. Sese sinir oldum. Kulüplere bakındın falan da yok zaten. Ha? Yok artık. Bana bu sene bir kulübe katılacağını söylemiştin. Öyle mi demiştim? Öyle mi dedim? Dediklerini aldırmadan geçiştirdiğim sayısız konuşmaların birinde öyle demiş olabilirim. Ben boş vaktimi oyunlara ve animelere ayırmaktan gayet memnunken Sayori benim hakkımda fazla endişeleniyor. <laughs> Üniversiteye girmeden önce sosyalleşmeyi öğrenemeyeceğinden ya da bir kabiliyet falan edinemeyeceğinden korkuyorum diyorum. Böyle biri konuşsa yanımda şak diye suratına yapıştırırım ya. Senin mutlu olman benim için çok önemli. Anlatabildim mi acaba? Böyle konuşsun çok gıcık. Böyle yavaş yavaş böyle mıymıntı mıymıntı konuşanlardan nefret ediyorum ya. Gönlün olsun diye birkaç kulübe bakarım. Söz vermiyorum ama bak. En azından biraz uğraşacağına söz verir misin? Tamam, sanırım bunun sözünü verebilirim. Ha. Oley be! <laughs> Ay ne kadar bu kadar gamsız. Bir kızın bana nutuk çekmesine fırsat veriyorum ki. Salaksın çünkü sen Arthur. Kimse dayanamaz ya buna. Onu bir de dinliyorum ya. Buna çok şaşırıyorum. Salak mısın? Gerçi az önce söyledim cevabını. Salaksın. <laughs> Konuşamadım bak. Sanırım onun benim için o kadar endişelendiğini görünce kafasındaki her şeyi ne kadar büyütse de biraz olsun sakinleşmemi sağlıyor.
Aa, okul. Bugün de okul vaktimi her zamanki gibi geçti ve farkında olmadan gün bitti. Eşyalarımı topladıktan sonra boş boş duvara bakıyor, ufacık da olsa motivasyon kaynağı olabilecek bir şey arıyorum. Kulüpler. Sayori birkaç kulübe bakmamı istiyordu. Sanırım anime kulübüyle başlamaktan başka çarem yok. Selam. Sayori geldi. Sayori? Sayori ben dalmışken sınıfa gelmiş olmalı. Etrafıma bakınca sınıfta geriye bir tek benim kaldığımı fark ediyorum. Sınıftan çıkarken seni yakalarım diye düşündüm. Ama seni burada oturup dalmışken görünce içeriye gireyim dedi. Açıkçası bazen benden betersin. Pardon ben okuyorum. Hatlar karıştı ayol. Kendi kulübüne geç kalacaksın, beni beklemeye gerek yok. Biraz motivasyona ihtiyacın olacağını düşün. De. Bir de. Bir de ne? Bak utandı. Benim kulübüme de gelebilirsin. Ya sana okula gelirken katlanamıyorum. Bir de kulübüne mi geleceğim? Sayori, salak mısın? Evet. Ne evet be? Senin kulübüne hayatta gelmem. Ha! Çok kötüsün. Sayori Edebiyat Kulübü'nün başkan yardımcısı. Sayori'nin edebiyata ilgisi olduğunu falan da bilmiyordum gerçi. Hatta sırf yeni kulübün kurulmasına yardım etmenin eğlenceli olabileceğini düşündüğü için kulübe katıldığına %99 eminim. Kulübe kurucudan sonra ilk ilgi gören kişi olduğundan başkan yardımcısı unvanını aldı. Ben konuşma yetimi kaybediyorum şu an. Kısacası benim edebiyata olan ilgim Sayori'ninkinden kesin daha az. Oldu o zaman ben anime kulübüne gidiyorum. Hadi ama ya ne olur. Bu arada arkadaşlar kesin olarak kararlaştırmış durumdayım. Ben erkeğim. Ben kadınım. <laughs> Ben erkeğim. <laughs> Ay okuyamadım ya. Daldım geçtim salak gibi. Ney? Dün kulüptekileri yeni bir üye getirip söylemiş olabilirim. Bana ne? Natsuki de hatta bunun üzerine cupcake falan yaptı. <laughs> Tutamayacağın sözler verme. Bir de bir başkasının üzerine hatta yani. Niye benim üzerime söz veriyorsun ya? Sayori gerçekten bu kadar budala mı yoksa bütün bunlar onun kurnaz planının parçası mı? Anlayamıyorum. He. Kızda biraz kurnazlık da var. Uzun uzun iç çekiyor. Tamam. Birkaç tane cupcake yiyip kalkarım, tamam mı? Tamam. Hadi gidelim. Böylece bugün ruhumu cupcake karşılığında satmış oldum. Çekingen bir şekilde Sayori'nin peşinden nadiren uğradığım, genelde 3. sınıfların bulunduğu ve etkinlikler için kullanılan üst kata çıkıyor. Enerji dolu olan Sayori sınıf kapısını sert bir şekilde açıyor. Ama enerji dolu diyor, bu şey biraz daha hi olsun, yavaş konuş. Millet işte yeni üyemiz. Enerji ya. <laughs> Öyle olsun ben. Sana... Aa, pardon. Benmişim. Sana dedim ya, bana yeni üye deme. Ha? Etrafa bakınıyor. Edebiyat kulübüne hoş geldin. Tanıştığıma memnun oldum. Ya bir şey söyleyeceğim. Oğlum bir buna bak bir. Neydi o kızın ismi? İsmini unuttum. O kadar önemsiz. Sayori'ye bak ya. Gelişmemiş Sayori. Edebiyat kulübüne hoş geldin. Ben de. <laughs> Sayori senden çok bahsetti. Sayori... Ha, Sayori'ye benziyor. Cidden mi? Bir oğlan mı getirdin? Bu da Sayori gibi gelişmemiş. Bu neyle beslenmiş? Bunlar neyle beslenmiş? Meme uçları çıkmış ya. Kulübün havası kaçtı. Ben pankek yiyip gidecektim ama gözlerimi alamıyorum. <laughs> Ah oğlum, iki gelişmiş iki gelişmemişe karşı. <laughs> Ah Arthur, ne güzel bir sürpriz. Ya çok sevdiler beni şu gerizekalılar için. <laughs> Kulübe hoş geldin. Bu durum karşısında diyecek kelime bulamıyorum. Arthur'un salyaları akıyor. Bu kulüp inanılmaz derecede tatlı kızlarla dolu. Senin ağzını yüzünü dağıtırım kız. Piskelek simüla... Neye bakıyorsun sen? Sana bakmadığım kesin kardeş. Diyeceğim bir şey varsa de. Derim de sana değil ama. Aa, affedersin. Aa, aa, aa. Natsuki. Natsuki. Hı.
Anladığım kadarıyla adı Natsuki olan ters tavır sergileyen bu kızı tanımıyorum. Tanımak dahi istemiyorum. Küçük kalıbına bakınca birinci sınıfmış gibi geliyor. İlkokul birimi. Bu nasıl bir tip ya? Sayori'nin dediğine göre cupcake'leri yapan da o. Huysuz olunca pek... Dur bu Sayori'ydi, bizimkiydi bu enerjik. Huysuz olunca onu pek aldırma. Ama fısıldayan Sayori yüzünü tekrar diğer kızlara doğru çeviriyor. Neyse, bu Natsuki. Kendisi hep enerji doludur. Bu mu enerji dolu? Şu tipe bak, enerji dolu olan bu mu? Neresinden alıyor enerjiyi? <laughs> Küfür çıktı. Bu da Yuri. Kulübün en akıllısı. Bu mu? Merhaba Yuri. Sana biraz yoruyorum ama. <laughs> İğrenç espriler. <laughs> Üşüdüm. Öyle şeyler söyleme. Yuri! Daha olgun ve çekingen görünen Yuri görünüşe bakılırsa Sayori ve Natsuki gibi insanlarla uğraşmakta zorluk çekiyor. Kim çekmez ki? Şunlara sıfata baksana. Bu hiç gelişmemiş. Bu en azından biraz daha gelişmiş. Bunlar pro gelişmiş. Aa, ikinizle tanıştığıma sevindim. Galiba Monika ile daha önce tanışıyorsunuz değil mi? Kız ben seni nereden tanıyorum? Aynen öyle. Monika. Seni tekrar gördüğüme sevindim Arthur. Ben de sevindim. <laughs> Dur kız, yapma öyle şeyler salak. <laughs> Monika tatlı bir şekilde gülümsüyor. Eteği falan havaya uçuştu. Birbirimizi tanıyoruz. Pek az konuşmuştuk ama geçen sene aynı sınıftaydık. Monika muhtemelen sınıftaki en popüler kızdı. Akıllı, güzel, atletik. Yani. Kısacası beni tamamen aşan biri. Şimdi onun bu kadar samimi bir şekilde gülümsemesini görünce biraz görmek güzel, görmek de harika Monika. Hadi gel otursana Arthur, masada senin için yer açtık. Benim yanıma ve Monika'nın yanına geçebilirsin veya. Bu biraz böyle hikaye türü bir oyun oldu aslında. Bu yanımı da gördünüz işte. Ha bu arada hikaye demişken arkadaşlar ben kitap yazıyorum. Teşekkür ederim. Artık bilmiyorum yani çok kitap yazdım aslında. Hepsini de sildim. Bir ara şu meşhur olan Wattpad platformunda da çok yazdım. Yayınladım. Sonra devam etmedim, sildim. Bayağı da bir okunması olmuş. Ama sildim çünkü salağım. Şimdi Word Word'den yazıyorum. Yani kimsenin göremeyeceği bir yerde. Ve şöyle ki kitap şu an böyle bir 50-60 sayfalarda falan. Kitabın konusu fantastik biraz. İşte vampirlerdi, kurt adamlardı, büyücülerdi, bilmem neydi. Umarım kitaba devam ederim ve umarım kitabı bastırırım. Çünkü çok istiyorum. Uzun zamandır da hayalim. Ortaokulda Türkçe öğretmenim bana hep çok güzel yazılar yazıyorsun falan diyordu. O sıralarda yazıyordum bu arada hikaye ama hiç de bahsetmiyordum. Çok heyecanlandım. Bu arada kitabımın ismi de Kanlı Miras. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Böyle bir şey söylemek istedim. Devam edelim. Evet, masaya geçebilirsin veya Monika'nın yanına. Ben cupcake'leri getireyim. Hey! Cupcake'leri yapan benim. Getiren de ben olacağım. Getir lan. Ne bağırıyorsun lan kıza? Affedersin, biraz heyecanlandım da. Ne bağırıyorsun oğlum kıza? Buraya bak ya. O halde ben de bizim için çay mı yapsam? Olur. <laughs> Seninle bir çay içmek isterim. Kızlar birkaç sırayı birleştirerek bir masayı oluşturmuşlar. Sayori'nin daha önce söylediği üzere Sayori'nin yanında ve Monika'nın yanında boş yer olacak şekilde masalar düzenlenmiş. Natsuki, bir şey söyleyeceğim ya. Bu ne, ben böyle okuyacak mıyım? Hikaye okumaya mı geldik buraya? Öyleyse kendi kitabımı okuyayım. Natsuki ve Yuri odanın bir köşesine gidiyor. Natsuki üstü örtülü bir tepsi alıyor. Yuri de dolabı açıyor. Kendimi hala tuhaf hissettiğimden Sayori'nin yanındaki sandalyeye oturuyorum. Natsuki elinde tepsisiyle birlikte gururlu bir tavırla masaya doğru ilerliyor. Kahvelerim dans ediyor diyor. Tamam, hazır mısınız? Ya ne göstereceksin? Altı üstü bir pankek yaptım be. Buyurun. Ay, ne oldu? Natsuki tepsinin üstündeki folyoyu kaldırıyor ve bir sürü beyaz pofuduk kediye benzeyen cupcake'ler sunuyor. Ben de bir şey sandım. Kedilerin bıyıkları kremayla çizilmiş ve kulaklarını yapmak için de küçük çikolata parçaları kullanmış. Yani başka ne kullanabilir ki? Gerçek kedi kafası mı getirsin? Çok tatlı.
Pastacılıkla bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum Natsuki. Hehehe, aynen işte öyle. <laughs> Ya. Hadi alın bir tane. Önce Sayori bir tane alıyor. Ardından Monika alıyor. En sonunda ben alıyorum. Çok güzel. Ay, çok güzel. Oh, hatlar karışıyor bazen ya. Sayori ağzı doluyken konuşuyor. Abi bak bir şeyi böyle söylerken mesela ne bileyim kulağını fısıldadı. İşte ağzı doluyken konuştu. Bunu önceden belirt ki ona göre okuyalım. Beni delirtme, çıldırıp çarpılacağım burada şimdi. Mesela bu ağzı doluyken konuşuyor cümlesini önce verse sonra cümleyi verse ona göre ağzım dolu konuşurum. Ağzım doluymuş gibi konuşurum ya da. Beğendim. Daha şimdiden yüzüne krema bulaştırmayı başarmış. Cupcake'i elimde döndürüp neresinden ısırmalıyım diye düşünüyorum. Ara ara göz ucuyla bana baktığını fark etmemek elde değil. Kız bana aşık oldu bence. Şey ya böyle ilkokulda hani sevdiğin çocuğun saçını falan çekersin ya kızı. Beni ilk gördüğünde bana böyle bir şey yaptı. Böyle ters çıkıştı, bir şeyler yaptı. Kesin bana aşık. Aşık mısın lan bana? He? Kekin tadına bakmamı mı bekliyor acaba? Ye sen de artık. En sonunda kekten bir ısırık alıyorum ve geberiyorum. <laughs> Zehirlenmişim, ölmüşüm. Krema tatlı bir o kadar da lezzetli. Gerçekten kendisi mi yapmış acaba? Bu çok güzel olmuş. Etkiliyim bari biraz. <laughs> Teşekkür ederim Natsuki. Neden bana teşekkür ediyorsun ki? Bunları sana başka bir yerde de duymamış mıyım? Yaptığım falan yok yani. Oğlum teşekkür ettim altı üstü ya. Benden etkilendi. Ama teknik olarak yaptığını düşünmüştüm. Sayori dedi ki tamam belki de yaptım. Ama yani senin için değil işte aptal. Ama kız benden bildiğin hoşlanıyor, bana abayı yakmış. Ama sen benim için gelişmemişsin. O yüzden ben diğerleriyle ilgileniyorum. <laughs> Arkadaşlar ben dış görünüşle dalga geçmeyin. Ama şu bir gerçek ki insanın dışı güzel olmadıkça kimse içini merak etmiyor. O yüzden bu hem kadınlarda da hem de erkeklerde de böyle maalesef ki. Maalesef ki. Keşke öyle olmasa. Tamam tamam.
Natsuki'nin tuhaf tuhaf tavırlarıyla uğraşmaktan vazgeçip konuyu kapatıyorum. Yuri elinde bir çay setiyle masaya geri dönüyor. Çaydanlığı cupcake tepsisinin yanına koymadan önce her birimizin onun önüne özenle birer fincan koyuyor. Sınıfta çay setiniz mi var? Ha, ben mi soruyorum? Bir an kız çıkınca o konuşuyor. Sınıfta çay setiniz mi var? Sınıfta çay seti mi var ya? Merak etme. Merak etme. Öğretmenler buna müsaade etti. Bu şimdi zeki ya. Böyle tane tane güzel böyle etkileyici bir şekilde koysun. Zeki. Duruşa baksana. Kız o ellerini arkada bağla böyle. Salak. Yuri. Yuri Yuri. Ne de olsa sıcak fincan çay, kahve diyecek sandım bir an. Sıcak bir fincan kitap okurken iyi gelir değil mi? Hı. Öyle mi diyorsun? Sanırım. <laughs> Monika geldi. İnsan niye böyle durur? <laughs> Kendini kaptırma hemen. Yuri sadece seninle etkilenmeye çalışıyor. <laughs> Beni etkilemeye mi çalışıyor? Ya. Etkiledi zaten. İlk görüşte etkilendim ben. <gasps> Ben öyle... Onlar Yuri bakışlarını kaçırıyor. İçimden geldiğinden. Cidden. Sana inanıyorum. Sen niye kızı utandırdın şimdi? Kitabın yanında çay içmek pek benlik gibi durmuyor ama çayı severim en azından. Sevindim. Yuri içi rahatladığından hafifçe gülümsüyor. Monika bir kaşını kaldırıyor, ardından bana gülümsüyor. Ha, önce dur. Seni edebiyat kulübüne hangi rüzgar attı? Sayori attı ya. Ne rüzgarı? Fırtınayla geldim ben buraya. Ben de bu sorudan korkuyordum. İçimden bir ses Monika'ya buraya Sayori'nin zoruyla geldiğimi söylememin iyi olmayacağını söylüyor. Bu da buranın başkanı mı anlamadım ki. Galiba. Daha hiçbir kulübe katılmadım. Sayori de burada mutlu gibi görünüyordu. Sorun değil. Utanmana gerek yok. Burada kendini evindeymiş gibi hissettireceğiz, tamam mı? Edebiyat Kulübü'nün başkanı olarak başkanıymış. Edebiyat Kulübü'nün başkanı olarak kulübü herkes için eğlenceli ve heyecan verici kılmak benim görevim. Edebiyat Kulübü'nü nasıl eğlenceli haline getirecek? Gerçi getirmişler çaylar, kekler. Monika, şaşırttın beni şimdi.
Nasıl oldu da kendi kulübünü kurmaya karar verdin? Büyük kulüplerden herhangi birinin yönetim kuruluna rahat rahat girerdin sen. Geçen sene Münazara Kulübü'nün başkanı değil miydin? Oğlum şu hareketi yapma lan bir anda. Salak. <laughs> Yani anlarsın ya işte. Açıkçası büyük kulüpler arasında politik çatışmalara hiç katlanamıyorum. Yok bütçeymiş, yok tanıtımmış, yok etkinlik hazırlıklarıymış. Tek konuştukları şey bunlar. Onun yerine kendi sevdiğim bir şeyi alıp ortaya değerli bir şey koymayı tercih ederim. Sevdim bakış açını Monika. Ve bu yaptığım başkalarının edebiyatına bir oyun oynatmadınız ama. <laughs> Evet çok sevgili YouTube. Bu videoyu yani kaydettim oyunu ve devamında neler olacağını çok merak ediyorum. Sürekli bir konuşma dönüyor. Karakterleri tanıdık en azından az. Kimin nasıl karakterde olduğunu, benim bir erkek olduğumu öğrendim. Oyunun başında tabii tabii. Salak değilim o kadar. Yani oyun bu şekilde ilerliyor. Ben hala bu oyunda böyle bir kötü bir şey yapamadım aslında. Ama umarım çok da kötü şeyler olmaz ya. Neyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi unutmayın. Öpüyorum, yorumlarda buluşalım.